Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere Makina Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ezgi Kılıç'ı kürsüye davet ediyorum.
Her seferinde. Sayın Birlik Başkanım, Sayın Oda Başkanım, tüm oda ve şube yöneticilerimiz, Kartal Belediyesi Başkan Yardımcımız, saygıdeğer konuklar, kıymetli meslektaşlarım, değerli basın mensupları, Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği, Makine Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi olarak ev sahipliğini üstlendiğimiz Sanayi Kongresine Giderken Dünyada ve Türkiye'de Sanayi Politikaları etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Sizleri şahsım ve şubemiz adına sevgi, saygı ve dayanışmayla selamlıyorum. Bu anlamlı günde Sanayi Kongremizin vazgeçilmez araştırmacısı ve şubemizin es- eski başkanlarından meslek büyüğümüz Yavuz Bayülgen'i sevgi ve saygıyla anıyoruz. Onun bilgi birikimi ve odamıza katkıları her zaman yol gösterici olmuştur. Ayrıca içinde bulunduğumuz bu konferans salonuna adını veren üyemiz, eski şube yöneticimiz, Makine Hangar Mühendislik ve Teknoloji Merkezimizin kurullarında yer almış olan mühendislik camiamız için değerli katkıları bulunan Ali Metin Duruk'u da saygıyla anıyorum. Onların anısını yaşatmak ve bıraktıkları mirasa sahip çıkmak bizler için büyük bir sorumluluktur. Odamızın en önemli etkinliklerinden biri olan Sanayi Kongresi'nin çalışma ve düzenleme kurullarında görev yapan, çalışmalarıyla bizlere ışık tutan tüm hocalarımızın vermiş olduğu emeklerden dolayı şimdiden çok teşekkür ediyor. Sanayi Kongresi'ne giderken etkinliğini sanayinin önemli ölçülerini oluşturan İstanbul'da ve sanayiye ve sanayinin sorunlarına çözüm üretmeyi ilke olarak belirleyen Makine Hangar'da sizleri misafir etmekten ayrıca onur duyduğumuzu belirtmek isterim. Değerli katılımcılar, sadece sanayi değil, her alanda plansızlığın ülkeyi nasıl uçuruma sürüklediğini, her gün yaşadığımız yangınlar, depremler, maden faciaları, rant politikaları, doğanın talan edilmesiyle İstanbul'un sahiplerinin, Gezi'nin savunucularının, şehir planlamacılarının hapishanelere mahkum edildiği çok ama çok kritik günlerden geçiyoruz. Makine Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi olarak mühendislik bilgi birikimini kamusal faydaya dönüştürme sorumluluğumuzun bilinciyle hareket etme çabasındayız. Bu sorumluluğun son, somut bir adımı olarak Kartal Belediyesi ile ortaklaşa hayata geçirdiğimiz Makine Hangar Mühendislik ve Teknoloji Merkezimiz hakkında sizleri kısaca bilgilendirmek istiyorum. Şubat iki bin yirmi dörtte faaliyete geçen bu merkez gördüğünüz gibi eski bir binanın yeniden işlevlendirilmesiyle oluşturulmuştur. Makine Hangar sadece fiziki bir mekan değil, mühendislik alanında birlikte düşünen, üreten ve paylaşan bir birliktelik alanıdır.
Makine hangarı kurarken temel amaçlarımız şunlardı: Mühendislik bilgisini kamusal faydaya dönüştürmek, sanayi ve mühendislik arasında köprü kurmak, sanayide dönüşüm ve gelişim için proje üretmek, mühendislik camiasını güçlendirmek, eğitim, etkinlik ve deneyim alanı sunmak ve kamu ile yerel yönetimlerde işbirliğini geliştirmek. Bu amaçlar doğrultusunda Makine Hangar üyelerimiz, temsilciliklerimiz, Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği bünyesindeki mühendis, mimar ve şehir plancıları başta olmak üzere meslektaşlarımızı, öğrencilerimizi, sektör temsilcilerini, belediyeleri ve sivil toplum kuruluşlarını bir araya getiren bir etkileşim zemini sunmaktadır. Merkezimiz faaliyete geçtiği Şubat iki bin yirmi dörtten Nisan iki bin yirmi beşe kadar geçen kısa süre içerisinde oldukça yoğun bir çalışma takvimi yürütmüştür. Bu ilk faaliyet yılında toplamda yüz elli altı etkinlik gerçekleştirilmiş ve on sekiz bin beş yüz seksen iki katılımcıya ulaşılmıştır. Bu etkinlikler odamızın yanı sıra belediyeler, firmalar ve çeşitli derneklerin işbirliğiyle düzenlenmiştir. Makine Mühendisleri Odası olarak biz bu faaliyetlerin elli dokuzunu yürüterek dokuz bin iki yüz on sekiz meslektaşımızı ve ilgili paydaşımızı merkezimizde ağırladık. Kartal Belediyesi işbirlikleriyle on dört etkinlik, iki bin dört yüz on dört kişiyi, belediyelerimizle birlikte kurguladığımız atölyelerimizde ise dört bin beş yüz öğrencimizi merkezimizde bilim ve teknikle buluşturduk. Onları yazın Kur'an kurslarına mahkum etmek isteyen zihniyete karşı onlara geleceğin mühendisleri diploması verdik. ENOSAT, AKTER, AYSAD ve K-, e, K B S D başta olmak üzere onun üzerinde sektör derneği de kendi alanlarında yürüttükleri etkinliklerle mühendislik birikimine önemli katkılar sunmuşlardır. Makine Hangar, mühendisin gücü, geleceğin gücü anlayışıyla sanayi ve mühendislik alanında proje üretme ve destekleme hedefleriyle çalışmalarına devam etmektedir. Makine Mühendisleri Odası olarak yetmiş yıldır ülkemize ve mesleğimize katkı sunmak için her türlü çabayı gösterme yolunda ilerliyoruz. Yapılan tüm çalışmalar sanayinin sorunlarına çözüm bulmayı, geleceğin ihtiyaçlarını bugünden gören projeler üretmeyi hedeflemektedir. Her etkinlikte alanında öncü olan katılımcılarımızla buluşuyoruz ve her geçen gün çoğalan paydaşlarımızla birlikte bir sonraki etkinliğe daha güçlü başlıyoruz. Geçtiğimiz Mart'ta gerçekleştirdiğimiz sanayi girişimciliği raporu, Makine Hangar'ın bu alandaki çalışmalarının önemli bir çıktısıdır. Sanayileşme için planlamanın önemi dünya çapında kabul görmesine ve mevcut gelişmiş ülke tarihlerinde yerini almış olmasına rağmen ülkemizde planlı üretim ile sanayileşme çabaları Cumhuriyetimizin ilk yıllarındaki kamusal yatırımlarla sınırlı kalmış ve üzerine gerekli planlı ekler yapılmadığı için ülkemiz sanayisizleşmeye mahkum bırakılmıştır.
Günümüze gelindiğinde kamu yatırımlarının sanayi, eğitim, sağlık, enerji, turizm, tarım, madencilik yerine ulaştırma ağırlıklı ilerlediği, özel sektör yatırımlarının ise konut ve ulaştırma çevresinde yoğunlaştığı görülmektedir. Bu etkinlikte kamuoyuyla paylaşacağımız duyurduğumuz raporun kilit bulguları, ülkemiz sanayisinin mevcut durumu ve geleceği açısından dikkat çekicidir. Türkiye'nin sanayi üretiminin gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki payı gelişmiş sanayi ülkeleriyle karşılaştırıldığında orta düzeyde kalmaktadır. Türkiye'nin Ar Ge harcamaları bunun yüzde bir nokta dördünü oluşturmaktadır ki bu oran Almanya ve Güney Kore gibi ülkelerin oldukça gerisindedir. iki bin yılında imalat sanayisinin gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki payı yüzde yirmi iki iken iki bin yirmi üçte yüzde on dokuza gerilemiştir. Bu durum sanayinin ekonomideki ağırlığının azaldığına ve üretimin ithalata bağımlı bir hale geldiğine işaret etmektedir. Buradan hareketle raporumuz sanayi girişimciliğinin sadece yeni kurulan işletmelerden ibaret olmadığını, aynı zamanda büyük ölçekli endüstriyel yapıları da kapsadığını ortaya koymaktadır. Yapılan dev sanayi temelli yatırımların önündeki engellerin kaldırılması gerekliliği raporumuzun temel vurgularındandır. Savunma sanayine yapılan desteklerin yerine yenilenebilir enerji, teknoloji, robotik ve otomasyon gibi alanlar almalıdır. Son olarak sanayide iş güvencesi ve işçi hakları sıkı denetlenmeli, yüzde yirmi seviyelerinde olan kayıt dışı çalışmanın olmadığı bir çalışma düzlemi oluşturulmalıdır. Öte yandan iki bin yirmi üçte sanayi sektöründe yüz bin çalışan başına düşen iş kazası oranı dört nokta beş olarak kaydedilmiştir. Gerekli önlemler acilen alınmalıdır. Sizlerin daha fazla zamanını almadan raporumuzun tamamını en kısa zamanda sizlerle paylaşacağımızı duyurmak isterim. Bugün burada sanayi politikalarımızın gelişimi için ortak akıl oluşturacağımız, bilgi ve deneyim paylaşacağımız verimli bir etkinlik gerçekleştireceğiz. Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği, Makine Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi olarak bu sürecin her aşamasında emeği geçen herkese teşekkür eder, etkinliğimizi ve sanayi kongremizin ülkemiz sanayisi için yol gösterici olacağına yürekten inandığımı bir kez daha belirtmek isterim. Hepinize tekrardan hoş geldiniz diyor, sevgi, saygı ve dayanışmayla selamlıyorum.